üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde Mersin'de geniş katılımlı farkındalık yürüyüşü düzenlendi. Yürüyüş Ulu Cami'den başladı, Cumhuriyet Meydanı'nda sona erdi. Mersin Kent Konseyi koordinasyonuyla Büyükşehir Belediyesi Engelliler Şube Müdürlüğü, S T K'lar, odalar, özel bakım merkezleri, özel gereksinimli bireyler ve aileleri yer aldı.
Engelli olmayan bireylere bizlerle birlikte oldukları için çok çok teşekkür ediyorum. Engelli arkadaşlarıma da engelsiz bir Mersin'de yaşamak için birlikte mücadele edelim diyorum.
Bizim de, de bu ama yapmamızın toplantıları hakkımızın aranması, yani engellilerin sosyal yaşama katılması, evde durmaması.
Bando takımı eşlik etti, pankartlar taşındı. Biz de varız sloganı atıldı.
Gel gel gel.
Meydanda program devam etti, konuşmalar yapıldı. Özel gereksinimli bireyler zeybek ve halk oyunları sergiledi. Gösteriler alkış aldı. Vatandaşlar memnundu, katılımsa yüksekti.
Cumhuriyet Meydanı'nda dans gösterileri oldu. Bir farkındalık çalışması oldu. Bir çok oldu.
Teşekkür.
Valla güzeldi. Halkın tepkisi iyi oldu.